Şimdi bugün
Chico, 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 chico.
Chico'yu deneyeceğiz. Chico.
Okay, huh? Finish, okay?
Baby fruit.
Finish, okay?
Baby fruit.
You like it? Yeah.
Yeah, okay.
Finish, okay?
Okay. Chico meyvesini ilk defa deniyorum.
Okay.
Bakalım.
Ban
Beğenmezsin dedi bana ama ben yine de ben yine de denemek istedim.
Bantay ba nagkadihok ben, ha?
Denemeden bilemeyiz. Oh, çekirdeği ne kadar ilginç.
<laughs> I don't like Chico. You? fifty fifty again.
Valla yani
I told you.
çok değişik bir tadı var. Hiçbir şeye benzemiyor da şu çekirdeği çok ilginç ya.
You like?
O burası sivri.
You're not like.
Bir
Mm-hmm.
çekirdeğini biraz daha göstereyim şöyle yakından. Çok ilginç çekirdeği. Şu kısmı sivri.
Back, it looks kiwi.
Ya kiviye benziyor.
Ah, it's not kiwi. It's Chico.
Ama alakası bile yok. Yani tadını neye benzetsem ben hiçbir şeye benzetemedim tadını ya. Tamam çir çok çirkin değil. Tatlımsı bir
You like?
tatlımsı ama öyle ama çok ilginç bir tat geliyor. Söyleyeceğim söyleyemiyorum onu ya. Sanki tahin helvası yiyorum ya. <clears throat> Çekirdek burada bir tane daha var. Chico. Çik.
Chicos, chicos.
Chicos.
Mm-hmm. Give it to me, I'm worth it.
Hı, ya.
Uh-huh, I'm no, finish.
Tamam. Yok.
Yeah, yeah. See, <laughs> see, I told you you finish.
Hepsini
You said okay, okay, okay. Maybe I will not eat it.
bir, bir okey bir tane deneyeyim dedim ya.
Nice little. See?
İyi tamam hadi deneyeyim. Ben bitireyim bunu bari.
Maybe not throwing food.
Çok ilginç bir tadı var arkadaşlar. Tatlı ama hani başka bir şeye benzetemedim bunu. Hı? Hani öyle
Yay, very good finish.
Very good. Okay.
<laughs> Are you sure?
Tamar. Tamarin.
Uh-huh.
Tamarin.
Mm-hmm.
Okay. Tamarin. Wow.
Ah, it's not ripe yet.
Wow. Olmamış mı? Not yet. O zaman again another.
No, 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 no.
Tamarin
It's okay. You, you really wanna try?
dışı kuru gibi ama içi yeşil çıktı bunun.
Okay, you really wanna try.
İçi beyaz bir şey var, onu anlayamadım.
You really wanna try? Okay, okay, okay.
Tamarin tuza batırıp da mı yeniyor? Salt.
Yep.
Don't eat the seed, okay?
Okey, hadi hadi.
It has a seed, my God.
Hı?
<laughs> I told you.
Ben, ee, beyaz kısmını yemeyecekmişim. <laughs> Tamam. Orası çekirdeği anladım anladım. Anladım anladım.
I told
Anladım onu anladım tamam.
you.
Again.
Yeah. What again?
Again no.
Okay. Okay, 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 okay.
Beyaz kısmını yemeyecekmişim. Ay, çok acıdı beyaz kısmı. Arkadaş minicik bir şey beyaz kısmı dediğin sen. Okey seed. Seed have.
Yeah.
Ya.
You like
Vallahi bak açık konuşayım. Yeşil kısmı bizim çağla bademe benziyor. Tadı.
the yellow one?
Nihayet bunu bir şeye benzettim.
The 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 brown one is a bit good.
Evet. Ya yeşil kısmı bizim çağla bademe benziyor. Tuza batırınca gayet güzel.
It's not yet.
Aynı çağla badem gibi. Beyaz kısmını yediğinde acımsı. Güzel. Ben beğendim. This good.
Huh?
Ya.
You like tamarind?
Ya.
Buy the one packet? No.
One bucket. No. You. Hmm, good.
Mm.
Teşekkürler.